Kripto İnceleme Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Güzel bir analiz videosuyla yeniden karşınızdayım. Eğer dünkü videomu izlemediyseniz bu e, videoyu da izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. İki tane token için boğa bayrağı görüntüsünden bahsettim arkadaşlar. Güzel olan taraf da şu. Her iki formasyonun zaman çizelgesine baktığımız zaman yakın bir zaman içerisinde kırılabileceğinin sinyalinin oldukça kuvvetli olması. Bence bu videoyu değerli kılan da açıkçası bu. E ben size bu kanalda iki farklı analiz videosu paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Kafanız karışmaması için bir bilgi vereyim kısaca sizlere. Bakın bir tanesi analiz videoları listesi altında olacak kriptolar. Diğeri ise altcoin sepeti iki bin yirmi beş altındaki analiz videolarım olacak. Aralarındaki fark da şu arkadaşlar. Analiz videoları altındaki kriptolar daha kısa vadeli formasyonları olan ve hedeflerine kısa süre içerisinde gidebilecek tokenları burada sizlere paylaşıyor olacağım. Tabi bunların dezavantajı diyebileceğimiz nokta kar oranları biraz daha düşük kalacak. Altcoin sepetinde paylaştığım formasyonlar ise çok daha uzun vadeli oluşan formasyonlar olacak arkadaşlar ve tabii ki de bunların kazanç oranları, bunların artısı da daha kazanç oranlarının fazla olması olacak. E, burada dediğim gibi iki farklı analiz videoları sizlere paylaşıyor olacağım. Eğer bu videoları hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Özellikle kısa vadeli olan formasyonlar bence oldukça değerli ve bunları ne kadar kısa süre öncesinde öğrenirseniz sizler için de o kadar faydalı olacaktır. Kanalda şunu da yapıyor olacağım. Bu formasyonların kırılımları gerçekleştiği takdirde e, tekrardan bu tokenların bir incelemesini sizlerle paylaşıyor olacağım. Son durumlarına da birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı lütfen unutmayalım. Videolara da destek atarsanız, like atarsanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünkü seçtiğim kriptonun da özel bir durumu var. Hem benim kendi e, ilgi alanım olan kriptolardan bir tanesi. Daha da güzel olan taraf gerçekten de zaman olarak çok kısa bir vadeyi e, bizlere gösteriyor olması olacak arkadaşlar. Zaten siz de detayları gösterdiğim takdirde çok net anlayacaksınızdır. Hemen kriptoyu açayım. Bakın kriptomuz Algo. Formasyondan bahsediyor olacağım. Ama ondan önce şöyle bir uyarıda tekrardan bulunayım sizlere. Hatta iki tane uyarıda bulunayım. Bir tanesi arkadaşlar, ben bu kanalda sizlere yatırım danışmanlık hizmeti vermiyorum. Herhangi bir al sat tut tavsiyesi olarak bu söylediklerimi lütfen algılamayın ve yorumlamayın. Ben sadece sizlere burada kendi bilgilerimi, kendi çıkarımlarımı anlatıyorum. Siz bu bilgiler ışığında yatırım yapıp yapmama kararı almakta tabii ki de serbestsiniz arkadaşlar. Bu birinci uyarımdı.
İkinci uyarım ise bugün U S D T yani Tether için bir kısıtlama getirecek borsalar. Çünkü Avrupa standartlarına e, U S D T arkadaşlar tam olarak karşılayamadı e, ve sertifika alamadı. Bu nedenle borsalarda bir sıkıntı yaşıyor olacak. Bu biraz piyasaları olumsuz yönde etkileyeceği noktasında bazı haberler var, F U D haberler. Eğer bu gerçekleşirse bu bugün ve yarın oldukça kritik olabilir. Biraz piyasalar geriye çekilebilir. Bunun da bilgisini sizlere parantez içinde vermek istedim arkadaşlar. Şu an bakın Algo'nun grafiğine sizlerle birlikte bakıyoruz. Aslında güzel bir yükseliş yapmıştı ve o yükselişinden sonra ağırlıklı ortalamaları sürekli altında seyreden bir algo görüyoruz. Sadece şurada bir yukarı atma durumu gerçekleşti. Sanki bu düşüşü kırar nitelikte bir hareket yaptı ama tekrar geriye çekildi arkadaşlar. Şimdi bakın bu e, görüntünün ne anlam ifade ettiğini gelin isterseniz logaritmik olarak birlikte inceleyelim. Şöyle bakın kanalımızın üst çizgisini birlikte çizelim arkadaşlar. Ben e, üst çizgiyi buradan olduğuna inanıyorum. Hatta şöyle bakın tam almaya çalışalım. Evet bakın üst çizgi burası. Alt çizgide de e, bir farklılık olacak. Birazdan sizlere göstereceğim. Ama kanalımızın genel görüntüsü arkadaşlar bu şekilde. Hatta biraz daha şöyle düzgün de çizersek tam şöyle diyebiliriz. Bakın şöyle bir özel bir durum var. Üçüncü çizgiyi de burada almak istiyorum. E, hatta rengini de e, değiştirebiliriz. Bakın şöyle bir e, destek noktası daha var. Bu da oldukça e, çalışan bir görüntü sergiliyor bizlere. Bakın şurada daha önce kıramadığı ve aşağı düşüşte bir kere burada kırmış, sonra tekrardan yukarı atmış. Defalarca denemiş ama bakın burayı kıramamış. Şimdi zaten büyük üçgene baktığınız zaman arkadaşlar bakın şöyle aşağı doğru giden bir fiyat görüyorsunuz. Sadece şurada bir fake atmış. Bakın üste çıkmış. Aslında burada bir kırılım gerçekleştirebilirmiş. Şurada arkadaşlar bakın burayı geçmiş. Sonra bir süre üstünde kalmış ve tekrardan kanala dönmüş. Biz bu kanala dönüşleri pek fazla analizciler sevmez arkadaşlar. Çünkü bu bir düşüş e, görüntüsü verir kısa vade için. Bakın tekrardan kanala girmiş, tekrardan bir denemiş. Yine kanalın içerisinde kalmış ve artık zaten büyük iç, üçgenin sonlarına çok yaklaşmış arkadaşlar. Bakın bana genelde dostlarım şunu soruyorlar ben bu tarz analizler paylaşınca. Hocam çok güzel formasyonları gösteriyorsun bizlere ama ne zaman kırılım gerçekleşecek onunla ilgili pek bir şey söylememişsin diyorlar. E, bakın genelde gösteriyorum aslında. Şurada çizginin altında tarihte görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an neredeyse son altı Ocak olarak gözüküyor. Bakın büyük kanalın bu dört saatlikte şu an gösterdiğim altı Ocak tarihinde sonlandığını görüyorsunuz. Burada güzel olan taraf da şu, bakın şu orta destek noktası arkadaşlar çok güzel bir şekilde çalışıyor ve fiyatı çok daha fazla sıkıştırmış durumda. Bakın neredeyse artık ucuna doğru getirttirmiş. Eğer bu çalışmaya devam ederse burada bir kırılım olması arkadaşlar kaçınılmaz e, diyebiliriz. E, ya da burayı böyle bir temas edecek, tekrardan aşağı düşecek. Bu da biraz e, F U D haberlerle dediğim gibi eğer piyasa biraz daha düzeltmeye gelirse bence Algo'da da şöyle bir alta doğru bir hareket görebiliriz. Hatta şöyle bir iğne bile görebiliriz. Ama tekrardan kanalın içine girip ben buradan kırılımı gerçekleştirebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İlk hedefte size söyleyebileceğim burada sıfır elli seviyeleri olacak. Benim e, bu yükseliş trendini ilk görebileceğini düşündüğüm nokta sıfır elli olacak arkadaşlar. Sonrası için bence diğer bir hedefte sıfır yetmişler olacak. E, burayı şöyle ikisini birlikte çizebiliriz. Yani şu anki fiyatı sıfır otuz iki seviyelerinde, biraz daha düşse yani sıfır yirmi dokuz sıfır otuzlara gelebilme ihtimali var görünüyor. Ama zaman olarak arkadaşlar neredeyse bir üç dört günlük bir zaman e, da burada kısıtlı kalmış. Ya burayı böyle aşağıya kıracak ama bu kadar uzun vadeli böyle düşen bir takoz yapısının alta doğru kırılması çok e, görünen bir tablo değil arkadaşlar. Biz burada aslında hedef olarak yukarı kırmasını bekliyoruz. Bakın eğer şu destek noktası çalışırsa piyasa, ben yılbaşından sonra güzel bir yükseliş bekliyorum piyasada. Eğer o gerçekleşirse burada da şu kırılım hızlı bir şekilde gelebilir. Eğer bugün U S D T bir F U D haber yayınladı, piyasaları etkiledi. Buradan biraz daha aşağı düşeriz. Bu kanalın çalışmasını bekleriz arkadaşlar bu sefer de. Şöyle geri alayım çizimleri. Bu sefer şuranın çalışmasını bekleriz. Belki buranın da altına iğne atıp tekrardan kanala dönmesi çok önemli olur. Eğer kanaldan çıkarsa ve şuralarda da kırılma ihtimali oldukça kuvvetli. Bakın şurada kırılsa yani bugün ya da yarın otuz biri gösteriyor. otuz bir yani yarın akşam saatleri, yarın on bir gibi gösteriyor arkadaşlar. Ee, eğer buralarda kırılırsa da üç Ocak dört Ocak gibi görünen bir formasyon var. Oldukça güzel bir formasyon. Bakın derinlik de e, neredeyse e, sıfır nokta otuz birlik bir derinlik var arkadaşlar. Yani sıfır otuz diyelim biz buna. Bir derinlik var ve buradan sıfır otuz ikiden hızlı bir şekilde sıfır ellilere ve sonrasında sıfır yetmişlere gidebilme ihtimali Algo'da oldukça kuvvetli görünüyor dostlar. Özellikle bunu sizlere göstermek istedim. Çünkü vadesi gerçekten çok kısalmış. Eğer gerçekleşirse e, çok kısa sürede güzel bir kazanç verebilir arkadaşlar. Bakın şöyle de bir görüntü var.
Çıkarken oldukça hacimli çıkmış. Burada bir iki satış yemiş. Gerçekten de güzel. Ama sonraki düşüşlerde bakın hacim oldukça düşmüş arkadaşlar. Hatta şu seviyelerdeyken hacmin ne kadar azaldığını görebilirsiniz. Bu da satış baskısının aslında giderek azaldığını bizlere gösteren ilk veri arkadaşlar. Onun dışında burada R S I ve M A C D'de de bir bakalım. Burada olumlu e, durumlar var mı? Biraz onları inceleyelim. M A C D'de bakın çok yukarıdan gelmiş, aşağılara inmiş arkadaşlar ve şu an neredeyse orta çizgiye yakın bir noktada seyrediyor. Yani burada böyle bir hareket için arkadaşlar artık e, böyle durulduğunu, böyle fırtına öncesi sessizlik gibi düşünebilirsiniz. R S I'da e, gerçekten de bakın yirmi dörtlere kadar düşmüş dört saatlikte. Bunlara günlük bakarsak günlükte çok bir farklılık var mı? Günlükte şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın ağırlıklı ortalamanın şu an hemen altında görünüyor elli günlükte. Aslında biz elli günlüğün altında olmayı çok olumlu bakmayız. Ama hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde burada ben bir fake bekliyorum. Yani şurada çok fazla aşağıya inmeden şöyle bir yukarı hareket yaparsa bu sefer oldukça olumlu bir görüntü olur arkadaşlar. Golden Cross'a döner iş. Zaten bakın kırmızı mumların da giderek daraldığını, R S I'nin de artık e, çok aşağılara geldiğini zaten görebilirsiniz. Yani hareketi e, yapabilme ihtimali oldukça var. Sadece burada elli günlüğün altında kaldığı için az önce söylediğim F U D haberle beraber belki biraz daha kanalın altına doğru sarkabilir. E, burada yüzde onluk gibi bir düşüş diye düşünebilirsiniz arkadaşlar maksimum bence. E, eğer çok özel bir durum olmazsa. Oradan sonra tekrardan toparlayıp önce şu yüzde elliyi kazanıp arkadaşlar sonrasında böyle bir güzel bir algoda hareket beklediğimi tekrardan söyleyeyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. E, ben e, internette de baktığım zaman algo ile ilgili bir paylaşım görmüyorum. E, belki e, bu formasyonu gören başkaları da olmuştur. E, sizler de e, bu konuda bilgilenmiş oldunuz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.